Kanka elim yoruldu artık şey yapmıyor.
Ah elli üç fatatata. <laughs> Teşekkür ederim.
Siyahlının manitası var mı? Yok kanka. Yok kanka.
Bu kim kanka, bunu da merak ettim. Ananın
Ya Sude ne?
birini alalım diyor.
Hayır ya sana ne?
Çok mu komik? Kanka burada İzmir'de Lozan kapısı var biliyor musun?
Gelmek isteyen istek at.
Oradan komik geldi yani.
Evet, oha dedi ki konuşan kız senin avukat olma.
Arkadan konuşan kız senin avukat olman lazım.
O avukat olacak zaten kanka inşallah yani, sağ ol.
Ay çok teşekkür ederim. Adın ne? Enes.
Sadece siyah
Ay teşekkür ederim.
Ben bu çocuğu atarım yayından yalnız Yağmur.
Sude basma üstüne bas.
Bağırıyorsun. Ben var ya birazdan.
Adam ama.
Fafatara. Fafatara ne istiyorsun kanka?
Fatatata değil. <laughs> Ya ben okumamak için var.
Fafatara.
Sıla sen de bunlara uydun ya hiçbir şey demiyorum.
Ama biz eğleniyoruz şu an.
Fafatara ne demek?
Bağırmadan eğlenin birader. Be- birlikte eğlenelim.
Bir şey diyeceğim. Ya hediye atsanıza.
Arkadaşlar ceset kim?
Komik mi? Amına koydum.
Hediye atın abi.
Komik.
Benim şu an TikTok'ta yüz liram var biliyor musunuz?
Bak birini alıp şey çekelim.
Kim bu Hurra? Aa, kim bu Hurra? Hurra ablamın hesabıydı arkadaşlar
Tost
Evet lan.
TikTok.
makinesinin markası ne? Ha telefon.
Mesut Coşkun kim arkadaşlar?
iPhone yedi.
Duvarda ne yazıyor? Enes yazıyor. Küçük kardeşim yazmış. İdris. İdris burnunu her şeye sokma İdris.
Sadece sen gelmezsen her şey.
Duvarda ne yazıyor?
Bir dakika, Fatata Karadeniz senin büyük babası büyük olan yani.
Karadeniz'de Sivrisineğin büyük babası büyük olan yani. Sen büyük babası mı yani? Boş yapma Fatatara.
Fatatar uçan bir kelebek. Göklerde kelebek gibi.
Papayin. Güzelmiş o da.
Yağmur şuradan tut biraz ya.
Gençler iyi geceler. Ya, ya tut şunu şöyle.
Sual Uğurcan abi. Mahalle boş ya kanka
Düz tutar mısın şunu?
Kanka düz tutamam, çirkin çıkıyorum.
gösteremeyiz şimdi.
Öyle bir şey olmaz. Çirkiniz çünkü. Mahalleyi göster.
Maliye göstersene. Bak.
Ama beni göster amına koyayım.
Abla iPhone'un tost
Çantada
Çirkinim.
makinesi mi vardı?
Ya ışık kapalı olduğu için ondan olabilir.
Fedai kaçtı ateist abi olur gibi.
Sıla biraz feneri açsana öyle konuş. Çok karanlık.
Tamam açayım. Senin için fenerimi de açarım.
Yaş kaç ya? Kanka çok şey oluyor, gözüm gitti ya.
Oha benim de gitti.
Yapma.
Tamam arkadaşlar
Kapa kanka yayın
Böyle bir
kapatırım o zaman.
kapat.
şey vardı Yağmur.
Evet bence de öyle bir şey vardı değil mi?
Baran, Baran telefon markası sana girebilir.
Evet böyle.
Ne istiyorsun sen telefondan Baran?
Sude versene kanka bir tur dönelim hadi.
Teşekkürler Fafatara.
Ne diyor?
Hadi verin bir tur dönelim. Çok sıkıldım ben stres oldum.
Yağmur yayını alır mısın diyor Kadir.
Yağmur
Ha.
Ben
hangimiz kanka?
Yayını
stres oldum ben
Siyahlı mı?
alır mısın? Ben yayını almayı
çıldıracağım.
Kerim. Evet siyahlı Yağmur.
bilmiyorum arkadaş.
Lambaları takarsan ölersin.
Aa, ya Sude şu telefonu düz tut abi.
Arkadaşlar balkonun lambası olması çok normal, normal bir şey bizim için. Yok yani.
Evet şu.
Ha.
Balkonumuzun lambası yok.
Ama sizin sigaranız bitti. Ben size vermem ki.
Mustafa. Bismillah.
Marlboro vereceksin ya kanka, benim hakkım.
Kadir ne oluyor kanka?
Verdim ya daha demin.
Ben geri koy dedim ya paket aşkım.
Sude.
Ha, al.
O küfür
Versene.
Bu benim kanka.
eden sana telefon yetmez.
Ama şey
Lambayı geri sönder.
E benim yok.
dönün.
Kanka söndersek belki bir şeyler olmaz ya.
Çünkü bir tane iki tane kaldı.
Sönderemeyiz yani.
Veremez.
Tamam yavrum, iki tane kaldıysa hepimiz birer tane içebiliriz.
Birini bana ver kanka. Aynen.
Al ya.
Eyvallah.
Babam birazdan size selam çakacak arkadaşlar.
O küfreden sana telefon yetmez.
Neden biliyor musun? Çünkü o kadar farkında olmadan bağırıyorsunuz ki.
Bir şey olmaz.
Kanka bir şey olmaz sus.
Ama bir şey diyeceğim. Bir şey yapmayın tamam mı? Şikayet etmeyin.
Kadir'i alsanız arkadaşlar.
Hı? Ne?
Gerçekten
Merhaba.
Merhaba.
Bu kim arkadaşlar?
Nasılsın?
Boş işler müdürüsünüz abi.
Buca ile Bornova arası uzak kanka ya.
Kanka Google'a yazmak zor değil. Ben ne bileyim amına koyayım.
Uşak'la da uzak.
Irmak
Kızlar. Kızlar. Dayısıyım kızlar, dayısıyım dayısı. <laughs>
Aa, abla ben manitası.
Evde kalmış, git okul oku.
Bak. Oha çok tipsiz çıktı ha.
Alacak tam yaz.
Gel biraz da ikimiz yapalım kanka.
Ya Sude çüş.
Şimdi bu Kadir değil mi?
Al.
Hani Kadir'i alacaktınız arkadaşlar?
Arkadaşlar ne kadar iğrenç insanlarsınız. Sizi şikayet etmeyin. on dakika boyunca canlımız dondurulacakmış.
Sizi şerefsiz adiler sizi.
Kanka ben sana hemen bot basayım.
Abi ben çok komiyim ya.
Irmak açsana şuraya bize.
Ya. Azıcık daha şikayet edin. Uyuruz biz de.
Kız ben korona mı oldum yoksa kok
Şikayet ederiz.
Merhaba Murat.
Alıyor musunuz?
sigaranın tadını kokusunu alamıyor.
Dur bekle bakayım.
Abi Kadir'i alsanıza yazık çocuğa.
Aldım.
Vallahi koku da alamıyorum hatta.
Kadir bak sana güvendim ha.
Merhaba.
Kadir.
İçeride anneanne.
Abla şunu döksene ya.
Ay anneannemmiş, özür dilerim Kadir.
Dökemem çünkü kesinlikle dökemem.
Dur dikkat et.
Sigara mı dönüyorsunuz?
Hayır dökmedim.
Nerede oturuyorsunuz?
Aynen dönüyoruz kanka.
Seni ilgilendirmiyor bu, ne yapacaksın?
İzmir'de oturuyoruz kanka.
Kötü bir şey sormadım.
Haklısın.
Başladığın ya.
<laughs> Başladı bıçağı.
Ne diyor?
Oğlum ben bunları şikayet. Sigara dumanını burnundan çıkar bir baklava. Bekle.
Şikayet eden orospu çocuğu.
Bir dakika versene. Yeni hediye ver. Bekle hemen çıkarıyorum. Hatta senin için dörtlü yapacağım.
Tamam mı? Kaldır. Şu siktiğimin kolundan bıktım.
Gördün mü?
Tamam mı?
Ela ela el el mela. Aa bak baklava attı abi. Sözüne duruyormuş.
Mami o şikayet sana ters dönüp gelir inşallah.
Ekrem üç yüz elli üç teşekkür ederiz. Sude şunu bir daha döker misin?
Başladık abi.
Ama ne yapayım ya? Yere mi dökeyim gülü?
Uf, basıldı bu da.
İçme o zaman.
Kadir o kadar ısrar ettin gittin yani Kadir.
Saçımı bozuyor. Geliyor gidiyor. Elini amına sok. Ama saçıma sürme, tamam mı?
Ya ama var ya. Tıkanıyorum diyorum, neden anlamıyorsunuz?
Bir şey diyeceğim. Eğlencesi bitti artık. Şu yayını kapatın ya.
O iki tane dünya güzeli.
Hayır kanka.
Sağ ol, çok teşekkür ederiz.
Sükuneti bozmayın gençler.
Tamam Murat abi.
Ne?
Eymen, Eymen ne oluyor Eymen?
Ne? Amına sikeyim.
Eymen niye soru işareti attın?
Ne yaptığımızı anlamaya çalışıyor herhalde. Ama anlayamazsınız, zor yani.
Anlayamazsın Eymen.
Ya şapşi.
Yo. Ben orospu çocuğuyum burada zaten.
Hava soğuk değil mi ya? Burada buz gibi. İzmir'de çok soğuk olmuyor kanka.
İzmir'deyiz biz, soğuk çok görmüyoruz.
İzmir Alsancak.
Kanka on iki izleyiciye düşmüş ya. on oldu kanka.
Benim cidden düşmüyormuş bir saat.
Lorella. Lore kanka ne yapacaksın Lore'yi ya?
Aa neresi? Kanka Buca.
Ay aklıma yine buluşacağım geldi Allah'ım.
Kanka Sıla bir tutsana kanka.
Kimle?
Tutayım kanka.
Allah'ım bir şey çıksın.
İngilizce de bilmiyorum malum. O zaman.